Yine harika bir saç. Çiğdem ne yaptın ya?
Bu sefer çok iyi durmadı mı?
Vallahi ben Emrah nasıl oldu ama?
Mükemmel oldu.
Çok iyi ya.
Dolu dolu dolu.
Şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi? Ya şu saçlarla artık hiç kaynakla maynakla uğraşmanıza gerek yok. Bak bak. Bunları alın. Çiğdem'e gidin. Tepelikler, peruklar, postişler. Şuna bak. Ay hiç böyle bu kadar uzun kullanmamıştım. Kullanayım mı Çiğdem?
Tabii ki çok yakıştı. Çok havalı.
Ay sen nasıl kullanıyorsun o kadar uzun?
Seviyorum. Çok seviyorum.
Ben de kullanacağım. Vallahi bundan sonra.
Bundan sonra uzun uzun birazcık ekranlarda gösterelim.
Evet. Al. Hı. Çok güzel değil mi ama? He Şerife?
Çok müthiş.
Nasıl?
Müthiş. Çok beğendim.
Çok yakıştı.